Çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin basın mensuplarıyla bir araya gelerek ülke ve bölge sorunları konusunda düşüncelerini dile getirdi.
Onun üzerinde de ilerleyeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok zor bir süreçten geçiyor ülkemiz. Bu süreç içerisinde halkın, vatandaşın, milletin gerçek bilgiye, doğru bilgiye ulaşması sizlerin sayesinde oluyor. Gerçek gündemi sizler belirliyorsunuz aslında.
Gerçekleştirdiği geniş katılımlı basın toplantısında davete katılan gazetecilere teşekkür ederek başladığı konuşmasında hepimizin farklı düşünceleri olabilir. Bunu böyle kabul ederek bir arada bulunmaktayız. Basın halkın gerçek sesidir dedi.
Ayrı bir göreviniz olduğunu unutmayarak, hepimizin ayrı bir görev olduğunu unutmayarak devam etmek zorundayız. Ne olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan tüm halkımız gerçeği, doğrudan gerçeği bilmek zorunda. Yaşadığı bölge içinde gerçekleri bilmek zorunda, ülke içinde, dünya içinde böyle. Sizler de gerçeği olduğu gibi saflığıyla, temizliğiyle, açıklığıyla bu ülkenin vatandaşlarına iletmelisiniz ki geleceğimiz ona göre şekillensin. Bakın bugün TÜİK bir veri açıklıyor. Herhalde hepimizin malumu. Enflasyon 78-80. Bunu mazotta görmüyoruz, elektrikte görmüyoruz, işte ne bileyim sebzede görmüyoruz, peynirde görmüyoruz, ette görmüyoruz. Ama TÜİK bir açıklama yapıyor. Ülkenin tüm kurumları neredeyse güvenilirliğini kaybetti, içini boşalttı. Bu ülkede artık bir planlama, bir denetleme, bir proje üzerine kurulu dengeli bir yönetim şekli yok. Bu süreç içerisinde de biz çok ciddi çabalar içerisindeyiz. Yani muhalefet partileri, Altılı Masa ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanını karış karış dolaşıyoruz. Vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Onların dertlerini ve çözüm önerilerini alıyoruz. Onların çözüm önerileri bizim geleceğe dair kendi politikamızı yaratmaya yardımcı oluyor. Biz bu çözüm önerilerinden yola çıkarak kendi bilimsel bulgularımızı da ekleyerek bir stratejiyle bu ülkeyi yönetmeye talip oluyoruz. Bunu çok istiyoruz bu dönem. Her zamankinden çok. Çünkü bir ülkenin, ülkemizin ayaklarımızın altından kayıp gittiğini düşünmeye başladık. Neden? Çünkü bu ülkede doktorlara ihtiyaç yok, öğretmenlere ihtiyaç yok, üniversite mezunlarına ihtiyaç yok. Hiç kimseye hak ettiği takdir verilmiyor, hak ettiği değer sunulmuyor ve bu ülkeden neredeyse ülkenin vatandaşları kaçsın diye bir politika izlenmeye başladı. Bu vatan, bu bayram, bu ülke bizim. Biz Ne bu ülkeden başka bir yere gitmeye niyetliyiz, ne çocuklarımızı başka bir ülkeye göndermeye niyetliyiz. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde güzel bir Türkiye yaratacağız ve kendi çocuklarımız daha iyi kalkınan bir ülkeye katkı sunacaklar. Bizim mühendislerimizle kalkınacağız. Bizim doktorlarımız burada hizmet verecek. Bizim öğretmenlerimiz çok iyi eğitimle çok aydın gençler yetiştirecek ve bu sokakları onlar aydınlatacak. Bunun çabası içerisindeyiz. Sizlere de katkılarınızdan, bundan sonraki olabilecek katkılarınızdan dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bu uluslararası politikaları da tutmadı. Bugün yapılan açıklamalara baktığınız zaman iktidar dün 360 derece dersek aynı yere gelir. Aynı yerde değil, 180 derece dönüşler yapıyor. Suriye konusunda da böyle, başka uluslararası açıklamalarında bir topaca benziyor artık. Yani kim nereye çevirirse oraya çevrilebilen bir noktada dün söylediklerinin tamamını unutmuş ve bu ülkeyi itibarsız hale getirmiş, duruşsuz hale getirmiş, onursuz hale getirmiş bir iktidardan artık mutlaka bu ülke kurtulmalıdır. Masadan umudumuz yüksek, hepinizin de umudu olsun. Ne yaparlarsa yapsınlar altılı masayı dağıtmak falan gibi projeleri başarılı olmayacak. Daha sıkı sıkıya birbirimize bağlıyız. Ortak çalışma programları hazırlama konumunda aşamasındayız. Biz ilçemizde bunu yapıyoruz mesela. Asla böyle bir hevese kimse kapılmasın. Altılı masa şunu biliyor. Bu seçim Türkiye'nin kader seçimi.